Waterfall nerede? Şu an restorandayız. Restoranın manzarası mükemmel. Direkt Kinabalu Dağı'nı görüyoruz restorandan. Sadece bir masa böyle tabii. Diğer masalar arkada. Tek müşteri biziz şu anda. Ee, yemek menüsü şöyle. Genelde tavuk, pilav, makarna, e, dana eti bunlar var. Ee, fiyatlar gayet uygun. Mesela yani on iki ringit üç euro yapıyor. En pahalı yemek on iki ringit. Ee, sonra yani şu manzarayı görüyorsunuz. Her şeye değer. Şu küçük tepelere kolay çıkılıyor. Dağa çıkmak bayağı meşakkatli. Ee, rehbersiz çıkılmıyor. Yani dağa çıkmak istiyorsanız üç yüz dört yüz eurodan başlıyor fiyatlar. Rehberle beraber çıkmak isterseniz belki de daha pahalı. Ee, dağa çıkmayı düşünmüyoruz. Sadece biz buralarda geziyoruz. How many days old this?
Uh, this way, today, this uh, two flower, first day.
Yeah, two days. First day, ah, okay.
Yes.
Big.
This another one, the flower, the second, second day, this flower the open.
Oh, that one.
Yes.
Okay.
Almost open.
Ah, behind it.
There's a lot of it, the ones, and it's everywhere.
Ah, okay. This also dead, dead one.
That.
The black one is already dead.
Yes.
Hmm.
Okay.
This another one, the small, small bud.
Mm-hmm.
Yes.
Yeah.
Dia tumbuh sendiri ke?
Ya, dia tumbuh di akar yang sudah menjalar di tanah lah.
Oh, it's okay.
Ya. Cuma dia menumpang lah, dia
Yeah, wow.
Hmm.
parasite.
Parasite.
Ya.
It's a parasitic.
Ah, Borneo kaplıcalarındayız. Borneo kaplıcaları Kinabalu Dağı'nın eteğinde. Köpekler de var burada, dikkat et. Ee, bir kaplıca merkezi. Bazı sokak köpekleri de burada.
Evet. Kaplıcaların içindeyiz şu an. Kaplıca sesini duyuyorum ama suyu daha görmedik. Belki şurada vardır. Bakalım. Bak, vatandaş mesela kaplıcada yıkanmış. Çıkmış yürüyor şu an. Türkçe anladığını zannetmiyorum. Berbere gitmem lazım ya. Tamam, bu kadar yeter.
But it smells.
Kaplıcalar. Bu alan burada yüzülme, yüzmeye yasak olan alan herhalde. Ayağı di-, şey yapmak yasak. Ayağı suyun içine batırmak yasak. Yüzmek yasak. Elbise yıkamak yasak. Her şey yasak. Şurada yasakları şey yapmışlar. Bir sulf, sulfur kokusu var. Kaplıca suyu olduğu kesin yani. Herhalde şu vatandaşların olduğu yerde orada ayağı suyun içine sokabiliyorsunuz. Devam edelim. Yağmur ormanlarının arasında bir kaplıca. Müthiş. Şimdi ağaçların üzerinde biraz yürüyeceğiz. Bu kaplıcalarda ormanın içinde bir ağaçın, ağaçların üstünde bir yürüyüş, e, köprüsü yapmışlar. Tree top walk diyorlar İngilizce'de buna. Gördüğünüz gibi bayağı uzun bir köprü herhalde. Bakacağız beraber, yürüyeceğiz. Maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz sallantılı bir köprüymüş. Bakalım nereye kadar gidiyor. Ne kadar uzun olduğunu şu an kestiremiyorum buradan. İleride bir ağaç var. Ağacı geçtikten sonra öğreneceğiz. Buranın girişine yaklaşık on beş euro verdik kişi başı. Yani ben on beş verdim. Yabancılar on beş. Yerliler herhalde böyle beş euro falan veriyor. Ama kesinlikle değer. Yani ileride devam ediyor. Ee, sonuna kadar video çekeceğim. Hepimize beraber yürümüş olacağız yani. Yani ağacın etrafına böyle yerleştirmişler kabloları. Buradan devam ediyor. Şimdi bakın, şimdi mesela ağacı, ayağımı attığım anda köprü aşağı iniyor. Yükseklik korkunuz varsa pek tavsiye etmem. Yoksa ideal bir yer. Veya yükseklik korkunuz vardır, belki yenmek istiyorsunuzdur. O da olur. Yani çok sallanıyor ya.
Vay, ilerideki manzaraya bak. Manzaraya bakın. Ay, korkmuyorum, korkmuyorum. Korkacak bir şey yok. Nasıl olursa bir sürü ip var yani. Aşağı düşsek kurtulma şansımız yok herhalde. O yüzden aşağı düşmemek daha iyi. Anasını. Yani ayağım titriyor mu diye sorarsanız bazen titriyor. Allah Allah. Şu karşıya geçebilirsem daha bir rahatlayacağımı düşünüyorum. Lan gerçekten ayağım titredi. Bayağı yüksek ya. <laughs> Yani herkes için değil. Kesinlikle herkes için değil. Ama mükemmel değer yani. Devam edeceğiz. Devam çekeceğim. Çekime devam.
<laughs>
Evet, devam ediyoruz. Ayağımızı attığımız anda küt iniyor aşağıya. Ve yani arkadaşlar dediğim gibi şu an en az elli metre yükseklikteyiz. Ve köprü hafif değil, çok bayağı bir sallanıyor yani. Bayağı bir sallanıyor. Ve e, yani bir elimle telefon tutuyorum. Öbür elimde şu köprünün kenarını tutuyorum ama yani güvenli olmasına güvenli. Ama dediğim gibi bir nebze korkunuz varsa yükseklikten, sallanan bir köprüde yürüyorsanız ve elli metre yükseklikteyseniz insan ayakları titremeye başlıyor biraz. Yani bildiğin köprü sallanıyor. Şu an şu ağaç sallanıyor yani ağacın yani hiç bir şeye bağlı değil ağaç. Ağaç başa bağlı ağaç da işte. Ay. Evet. Devam edecek. Yani bu, bu devam ediyor. Bayağı bir devam ediyor. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ayağımı bastığım anda tahta aşağı iniyor. Tahtayla beraber biz aşağı iniyoruz. Buradan iki kişi değil yani altı kişi birlikte gidebiliyormuş. Şu an biz fazla kişi yok. Bizden başka kimse yok yine. Çoğu yerde olduğu gibi. İki kişi devam ediyoruz. Ya dediğim gibi tam ayakta da yürüyemiyorum. Böyle eğilerek gidiyorum. Şu manzara güzel. Ama köprünün sallanması ayrı bir etki yapıyor. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Amin. Evet. Ya bu köprü ne zaman bitecek ya? Ah. Bir tane daha var. Bir tane daha var mı? Ne kaç, kaç tane daha var bilmiyorum. Bayağı bir yürüdük yani. Vallahi abi inşallah sağlam yapmışlardır şu anda. Görüyorsunuz nasıl bağlamışlar ağaçların etrafına. Bildiğin ormanın ortasındayız. Yağmur ormanlarındayız. Devam edeceğiz. Buraya da çekeceğim tabii ki. Birlikte yürüyeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Bu seferkini selfie olarak devam edeceğim. Yani gördüğünüz gibi yükseklik yine aynı. Çok dikkatli bir şekilde yürüyorum. Kamera çekmesem daha kolay yürüyeceğim ama kamera çekince daha zor oluyor işte. Köprüye konsantre olamıyorum. Yani yüksekliği görüyorsunuz. Belki de göremiyorsunuz, bilmiyorum. Şimdi yani eğilerek yürüyoruz. Evet. Biraz daha kaldı. Bayağı yürüdüm ama gördüğünüz gibi. Ya benden Tarzan olmaz. Onu öğrendim şu an. Tarzan olmaz benden abi. Bizim için, bize göre değil. Yani ağaçların üstünde biraz yürüdük. Ayaklarımız titremeye başladı ya. Şöyle heybetli bir şekilde yürüyemiyorum yani. Evet. Şu an sonuna yaklaştık. Gördüğünüz gibi bayağı yürüdüm. Yani uzun uzun da yapmışlar. Hemen de bitmiyor yani. Evet. Herhalde bu son ocaktı. Bundan sonra Normal yoldan, yol, normal yoldan devam edeceğiz. Benim için normal yol çok daha iyi. Evet. Başardık. Ee, başardık arkadaşlar. Yolun sonunu getirdik. Evet. Huh. Çok eğlenceliydi ama. Güzeldi. on numara beş yıldız. Kesinlikle tavsiye ederim. Ranau'dayız şu an. Ranau, Borneo, Hot Springs diye geçiyor burası. Evet. Hadi görüşmek üzere. Sudan şey, ırmaktan geçiyor. Herhalde. Köprü mü bu? Aa, this is open though. Why are people motorbikes are using this? Maşallah, bismillah.
Very.
See, twenty-three minutes all of Şu an tavşan bahçesindeyiz. Tavşan beslemeye geldik. Tavşanlar beni takip ediyorlar. Gelin. Gel tavşanlar. Hadi gelin besleyeceğim sizi, gel. Gel. Sen de gel. Tavşanlar pek buralı değiller ama gelecekler birazdan yanıma. Gel. Gel gel. Şu siyah beyaz beni sevdi. Gel oğlum, yem var. Tavşan yemi. Buraya giriş ücreti yaklaşık iki euro. Sonra bir de tavşan yemi alıyorsunuz. bir euroya iki paket. Böyle bir sürü bir dünya tavşan var. Tavşan besliyorsunuz. Bizden başka kimse yok. Güzel, en azından tavşanlarla zaman geçiriyoruz şimdi burada. Tepede bir yerde. Ayağımın dibinde şu beyaz, siyah beyaz tavşan beni çok sevdi. Ayağımın dibinden ayrılmıyor. Gel oğlum, gel yavrum. Gel. Tavşan nasıl beslenir şimdi göstereceğim size. Gel tavşan. Tavşan gel. Elimle tavşan besliyorum. Bu tavşan biraz hasta ama. Hı, gel sen de gel, sen gel. Gelsenize, sen de gel. Siyah beyaz tavşan gel.